Bugün Beşiktaş'ın transfer listesinde adı geçen Andre Frank Zambo Anguissa'yı konuşuyoruz. bir seksen dört boyunda Kamerunlu oyuncu Reims Marsilya altyapısından çıkıp Marsilya'da parladı. Oradan yirmi beş milyon euroya da Fulham'a transfer oldu. Ama Fulham ve Villarreal'de beklenen çıkışı yapamadı. Derken Napoli'ye kiralık gitti ve ben hala buradayım dedi. Napoli onu on altı milyon euroya aldı. İki sezonda iki lig şampiyonluğu gördü. Orta sahada sistemin kilit ismi oldu. Peki Frank Zambo Anguissa nasıl bir oyuncu? Prime dönemindeki Anguissa topla dikine giden bir canavar, mücadeleci gücü yüksek, driplingleriyle fark yaratan bir merkez orta saha oldu. Bunların yanında ortalama üzeri top tekniğine sahipti. Ama şimdi ise daha sakin ve daha olgun. Ceza sahasına daha sık girip skora daha yakın oluyor. Top tekniğiyle boy avantajını hala çok iyi kullanıyor ve daha az top kaybediyor. Fakat o eski delici Anguissa değil artık. Savunma katkısı düştü. Dribling gücü geriledi. Hala iyi bir oyuncu ama ciğersiz sekiz numara değil. Tabiri caizse hayvan oğlu hayvan sekiz numara değil. Her yıl düşen mücadele seviyesi, yüksek bonservis, belki de on milyon euronun üzerinde bir bonservis olacak ve büyük ihtimalle yüksek bir maaş. Sizce Anguissa Beşiktaş'ta eski günlerini tekrar hatırlatır mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.